Evimin önüne şöyle bir not geldi ve bu notun Siren Kafa'dan geldiğinden şüpheliyim. Bugün sizlerle birlikte bu mektubu açacağız ve okuyacağız. Bakalım kimden gelmiş ve niye gelmiş. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıda videomuza like atmayı ve kanalıma yeni geliyorsanız abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz daha fazla beklemeden videoya geçelim. Mektubu şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bir mektup sabah beni uyandırdı ve üzerinde oku yazıyor. Üzgün işareti var şurada ve şurada siren kafanın fotoğrafı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Vücut ve iki tane siren var. Yani bu bize siren kafadan gelmiş olabilir arkadaşlar ya da siren kafa adına başka birisi göndermiş olabilir. Şimdi açacağım kağıdı. Umarım kötü bir şeyle karşılaşmam. Evet, açıyorum ve burada bir yazı var arkadaşlar. Bakın. Burada bir yazı var ve şurada bir imza var arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada bir imza var. Bana yazı olan bir kağıt geldi. Allah Allah. Üstünde siren kafa yazıyor, görüyorsunuz. Siren kafa, demek ki bunun siren kafadan olduğunu anladık. Şimdi sizlerle beraber bu içindeki yazıyı okuyacağız. Bakalım bu neyin yazısı arkadaşlar. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Başlıyorum arkadaşlar. Merhaba Gökben. Merhaba Siren Kafa. Öncelikle her şey için özür dilerim. Vallahi öyle yazıyor bak. Öncelikle her şey için özür dilerim. Vallahi orada öyle yazıyor. Ben de oğlum Siren Kafa bizden özür diliyor. Allah Allah. Size de çok garip gelmedi mi arkadaşlar? Siren Kafa bizden özür diliyor. Allah Allah. Neyse devam edelim. Beni kötü biri olarak görme. La daha nereye görmeyelim? Neler neler yaptı bize. Sizler şahitsiniz arkadaşlar. Siren Kafa bize neler neler ya. Hani en son tamam bilgisayarımı geri verdi. Teşekkür ederim ama yine de kötü şeyler yaptı bize Siren Kafa. Çok kötü sıkıntılar yaşadım ve kimse bana inanmadı. Siz inandınız mı arkadaşlar? Ben inanmadım şahsen. Ne sıkıntısı? Senden bana inanmanı ve dost olmak istiyorum. Siren Kafa bizim ona inanmamızı istiyor arkadaşlar ve dost olmak istiyor. Sizce kabul edelim mi? Sizce? Bence kabul etmeyelim arkadaşlar. Çünkü siren kafa yani bakın nerede? Heh. Yani ne yapacağı belli olmaz. O yüzden siren kafaya güvenmek istemiyorum şu an. Bir arkadaşım hatta ailem bile yok. Beni terk ettiler. Oha! Siren kafanın ailesi onu terk etmiş. Ve bir arkadaşı, hani tamam arkadaşı olmaz, o kadar kötülük yaptım millete ama Siren Kafa'nın ailesi bile yokmuş arkadaşlar. Oo, üzüldüm lan.
Siren Kafa'dan böyle bir şey beklemedim arkadaşlar yani. Böyle özür dileyip bizle arkadaş olmasını beklemiyordum. Hele ki ailesinin de olmamasını beklemiyordum. Ailesi onu terk etmiş arkadaşlar. Sana gelen iksiri ben yollamadım. Bir dakika. Biliyorsunuz bir önceki videomda Siren Kafa bana iksir yollamıştı arkadaşlar. Ona Siren Kafa diyor ki ben yollamadım diyor. Kim yolladı o zaman? Ben o iksiri içtim ama hatta Siren Kafa evime geldi arkadaşlar. İzlemeyenler varsa videonun sonundan çıkacak. İzlemeyenler varsa videonun sonundan izleyebilir arkadaşlar. Siren Kafa iksir yollamıştı. Onu içtikten sonra evime gelmişti ve bana bilgisayarımı geri vermişti. Ama Siren Kafa diyor ki onu ben yollamadım diyor. Oğlum kim o zaman? Bu işte bir şey var. Bu işte bir şey var arkadaşlar. Bu işte bir şey var. Bunu çözeceğiz. Bunu çözeceğiz. Beni birisi kontrol ediyor. Beni birisi kontrol ediyor. Vallahi öyle yazıyor arkadaşlar. Beni birisi kontrol ediyor diyor. Demek ki Siren Kafa kontrol altındaymış. Bunu yazdığına göre kontrol altından çıkmış. Ve o iksiri Siren Kafa'yı kontrol eden kişi yollamış. Bir dakika, şu an parçaları yapboz gibi birleştirmeye çalışacağız ve en sonunda ortaya çıkan şeyi çözeceğiz arkadaşlar. Mektubu okumaya devam ediyorum. Aslında benim kötü ikizim var. O beni gizli ve zorla tutuyor. Lütfen bana yardım et. Arkadaşlar yemin ederim bakın. Bakın, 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 bakın. Bakın aslında benim kötü ikizim var. O beni tutuyor, yardım et ve Siren Kafa'nın imzası. Arkadaşlar Siren Kafa'nın kötü ikizi varmış. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. O zaman o benim evime iksiri yollayan ve evime gelen bilgisayarın bana geri veren Siren Kafa değil, onun kötü ikiziydi. Aman tanrım. Çözdük bulmacayı arkadaşlar. Evime gelen Siren Kafa değil, onun kötü ikiziydi. O zaman neden geldi? Bana böyle iyi yaklaşıyor. Ben de diyorum Siren Kafa bana neden son zamanlarda iyi yaklaşıyor? İyi yaklaşıyor. Yaklaşıyor bir anda hop hop çok çok dövecek, öldürecek beni. Arkadaşlar bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Yoksa Siren Kafa'nın kötü ikizi bizi tuzağa düşürecekti. Şu anda demek ki bize tuzak hazırlıyor. O yüzden bana iyilik yapıyor, bilgisayarımı geri veriyor falan. Demek ki Siren Kafa bize arkadaş numarası yapacak ve sonra bizi öldürecekti ama bunu fark ettik arkadaşlar. Şimdi önlemleri alıyoruz. Hatta şu kağıdı yakacağım. Bu kağıdı yakacağım, bu kağıdı. Arkadaşlar bu kağıdı gelin yakalım. Siren Kafa'ya bak sen ya. Siren Kafa'ya bak ya. Bize neler neler diyor. Bize tuzak hazırlamış demek ki. Senin ben şimdi bu kağıdını yakmazsam ha. Bu kağıdını yakmazsam senin nerede çakmağın var? Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi Siren Kafa'nın bu kağıdını yakıyorum.
Yan lan. Yan şuraya da yak. Her yeri yakacağım siren kafa. Ulan ya niye yanmıyor bu kağıt? Yan lan siren kafanın kağıdı. Arkadaşlar şu anda tam yanmıyor. Niye azıcık yanıyor? Siren kafanın gördüğünüz gibi bana yazdığı o mektubu şu anda yakıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yanıyor, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Siren Kafa'nın mektubunu yakıyorum. Arkadaşlar Siren Kafa bize tuzak hazırlamış ama son anda bunu fark ettik ve Siren Kafa'nın kötü ikizinin olduğunu gördük arkadaşlar. Demek ki Siren Kafa'dan iki tane var. 2021 yılında Siren Kafa'nın kötü ikizi bize gelmiş. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar lütfen benim görmediğim veya anlamadığım bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Ve bu videoya like atıp kanalıma abone olun ki bundan sonra Siren Kafa gizemlerini hep beraber çözeceğiz. Ve size şöyle Siren Kafa'nın mektubunu göstermek istiyorum. Bakın şu anda yanıyor. Siren Kafa'nın mektubunu şu anda gördüğünüz gibi yakıyorum arkadaşlar. Siren Kafa'nın mektubunu yaktık ve arkadaşlar o zaman videonun burada yavaştan sonuna gelelim. Mektupta paramparça oldu bakın. Görüyorsunuz paramparça oldu. O yüzden hatta şöyle tutalım şunun üstüne. Şöyle. Bakın. Yanıyorlar hala. O zaman şöyle dökelim biraz. Tamam. Gördüğünüz gibi Siren Kafa'nın mektubu paramparça oldu ve videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla Siren Kafa videoları istiyorsanız aşağıda kesinlikle like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan eğlence kanalıma abone olup buradan da iftardan önce izlemeniz gereken rahatlatıcı videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.